Herkese merhaba. Hepimizin hayatında bazen şikayet ettiği, problematik olarak gördüğü bazı geçmişinde olaylar var. Ve aslında bu olaylarla ilgili ne yaptığımız, nasıl aksiyon aldığımız, nasıl eyleme geçtiğimiz tamamen bizim kararımız oluyor. Benim bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir hikaye var. İkiz kardeşler var ve babaları alkolik. Eve her geldiğinde gece adam birazcık içmeye başlıyor ve çocuklara şiddet uyguluyor. Zaman geçiyor, tabii iki tane kardeş büyüyorlar ve bir tanesi alkolik oluyor. Diyorlar ki e, sen neden böyle oldun? Ve o kişi uzun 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 anlatmaya başlıyor. Babasının nasıl geldiğini, e, onlara şiddet uyguladığını, onların ne kadar ruhlarını e, kırdığını, mutsuz ettiğini ve bu süreci anlatıyor. Ben bu yüzden alkolik oldum diyor. Diğer kardeş son derece başarılı, keyifli, e, sağlıklı birisi. Onun yanına gidiyorlar. Neden böyle bir hayat seçtin, niye böyle yaşıyorsun dediklerinde o da tıpatıp aynı hikayeyi, babalarının geldiğini, her akşam uyumadan evvel içtiğini, onlara şiddet uyguladığını anlatıyor. Aslında bu hikaye temelde her birimizin elindeki gücü nereye odaklayacağımızla ilgili çok değerli bir hikaye. Çünkü ben neredeyse yirmi yıldır bütün seminerlerimde insanlar bazen geliyor, aralarda sorular soruyorlar ve şunu söylüyorlar. Neden bunu yapmıyorsun diyorum. Çünkü benim annem böyleydi. Çünkü ben böyleydim. Çünkü benim ailem şöyleydi. Çünkü koşullarım böyleydi diye sürekli olarak kendi ellerindeki gücü dışsal faktörlere emanet ediyorlar. Ben şunu çok iyi anlıyorum. Benim de hayatım çok iyi bir hayat olmadı. Ben de bir sürü rahatsızlıkla, batmayla, çıkmayla, maddi yetersizliklerin olduğu zamanlarda da yaşadım. Ama bütün bu süreçte önümüze ne geldiğini bazen biz seçemiyoruz. Ama önümüze gelenle ne yapacağımızla ilgili çok daha iyi seçimler yapma hakkına sahibiz. Siz eğer ki böyle bir babayla büyüseydiniz hangisi olurdunuz? Benim babam alkolik, ben o yüzden alkolik oldum diyen mi? Yoksa benim babam alkolikti, o yüzden ağzıma alkol koymayacağım ve sağlıklı besleneceğim ve çocuklarıma asla şiddet uygulamayacağım diyen mi olurdunuz? Şöyle bir şey soralım. Şimdi bir minik uygulama yapacağız. Bu uygulamada bir kalem kağıdı hazır etmenizi istiyorum. Ve hayatınızda neden harekete geçmediğiniz veya neden kendinizle ilgili sağlıksız kararlar verdiğinizle ilgili bir liste yapmanızı isteyeceğim. Ve bu listeyi yaparken ne olur samimi olun ve deyin ki evet benim hayatımda böyle sıkıntılar oldu, o yüzden ben böyle bir insan oldum ve burada negatif şeylerden bahsedelim. Sonrasında ortaya bir çizgi çekmenizi ve karşı tarafa aslında alkolik olan babanın alkolik olan çocuğu olmak yerine daha sağlıklı, şiddet uygulamayan diğer kardeş olmak için neler yapabilirim bunu yazmanızı isteyeceğim. Yaklaşık beş dakikamız olacak.
Her birinizin hayatında algınızı değiştirecek bir egzersizden bahsediyoruz. Bu o kadar önemli ki sizin kurban bilincinden çıkıp aslında varoluşun etkisinde olan, burasında bütün gücü hisseden bir bilince ulaşmanız bence bu kararla mümkün. Şimdi yavaşça kağıdı kalemi hazır ediyoruz ve egzersize başlıyoruz.
Şimdi kağıda alkolik babanın alkolik çocuğu veya alkolik olmayan daha sağlıklı çocuğu ihtimallerini yazdınız. Bu iki ihtimal de her zaman için masanın üzerinde, her zaman kağıtta. Ama sizden ricam şu: ne olursa olsun sadece bu videoyu ve bu videoda anlatılanları kendi kafanızda sadece şu kağıda yazılanlarla sınırlamayın. Bundan sonra hayatınızda bir bir şey söylediğinde veya bir şey yapamadığınızda zihninizi hemen inceleyin. Geçmişe gidin. Ben bunu yapamıyorum çünkü böyle böyle bir şey dediğiniz anda durdurun ve kağıdın diğer tarafına geçin. Ben bunu bunu böyle yapmayacağım çünkü ben geçmişte bunun acısını çektim. Ben bunu bunu böyle yapmayacağım çünkü geçmişte bunun bedellerini ödeyen yakınlarım oldu. Bunu diye bildiğinizde aslında hayatınızdaki o negatif gibi gözüken durum tamamen pozitif bir etkiye sahip bir yakıta dönecek. Şunu unutmayın. İnsanların pozitif motivasyonları genelde çok daha kuvvetsiz olmaya meyillidir. Çünkü bu pozitif motivasyonlar genelde daha basit limbik sistem uyaranlarına sahiptir. Ama daha negatif bir durumda kendi limbik sisteminize, duygunuza bir çapa yaratırsanız işte o zaman vazgeçme şansınız olmuyor. Ve fırtına olduğunda pozitif motivasyondan ziyade negatif bir motivasyonun, çapanın pozitife olan dönüşü çok daha büyük oluyor. Ben kendimde şöyle söyleyeyim. Benim babam hastanedeyken hayatımda hiç tanımadığım kadar büyük bir acı yaşadım. Ve babam yoğun bakımdayken o bir şeyler yazıyordu, çiziyordu, işte trakeostomisi olduğu için kurtulup kurtulmayacağı belli olmadığı için çok, ben de on yedi yaşında bir çocuktum ve bir anda babam, annem hasta, her şeyimiz kaybedilmiş, çok korkunç bir an yaşadım. Ve babam bana şunu dedi: eğer ben kurtulursam sen de insanlara yardım edeceksin. İşte o acıyı yaşayan bir çocuk babasına bir söz verdiğinde dünyanın en büyük fırtınası gelse bile vazgeçmiyor. Eminim ki senin de hayatında böyle şeyler var. Şimdi ama bundan böyle oldu, ama şundan şöyle oldu deyip kurban bilincine girme ve yapman gerekeni yap. Çünkü sen buna değersin, etrafın buna değer ve bu şekilde dünya daha iyi bir yer olacak. Bütün hikaye bir ruhun bütün bu acı döngüsünü etrafına acı vermek yerine hayır, ben bunun parçası olmayacağım, bambaşka bir şekilde karar vereceğim ve bu döngüyü kıracağım demesiyle başlayacak. Bu döngü seninle kırılacak ruh parçam. Hazır ol. Dünyayı değiştireceğiz.